Oraya aman yalışmasın abi, orayı sula. İyi sula, aman alışmasın.
Muhtarım, nedir durum?
Evdeydim, arkadaşlar aradı dedi. Zeytinlik civarında yangın var deperhane dediler. Evet. Bu arada millet buraya ulaşmış. Ben gelmeden vatandaş ulaşmışlar zaten. Bize geldik. Şu anda e, yangına müdahale ediliyor. İtfaiyelerden şu anda ekiplerimiz e, devam ediyorlar.
Peki bölgede herhangi bir yüksek gerilim elektrik hattı falan var mı?
Bu bölgede yok şu anda bildiğim kadarıyla.
Yani neden çıktığı konusunda herhangi bir bilginiz var mı?
Vallahi herhangi bir bilgimiz yok. Geçen gene böyle bir, şöyle bir iki ay önce gene burada, bir ay önce gene bir gene yangın oldu burada. Aynı bölgede. Bak gene böyle yazık bir geç saatlerde burada müdahale ettik. Söndürüldü. Ama şimdi gene bugün aynı gene.